Paul Bennewitz evinin camından dışarı baktığında hemen evinin yakınında bulunan Amerikan Hava Kuvvetleri üssünün üzerinde hızla hareket etmekte olan ışıklar görür. Önceleri bunların deneysel hava araçları olduğunu düşünür. Fakat takip eden günlerde evindeki amatör radyo istasyonundan garip ve insanımsı olmayan sinyaller almaya başlar. Paul kaydettiği görüntüler ve radyo sinyal kayıtlarını endişelenmiş bir vatandaş olarak Hava Kuvvetleri üssüne götürür. Tabii doğal olarak askeriye Paul'un uzaylı iddialarını resmi olarak reddeder. Lakin askeriye Paul ile özel olarak iletişime geçerek bulgularının incelemeye değer olduğunu ve onu araştırmalarını derinleştirmesi için özel bir fon ayarladıklarını da söyler. Paul Bennewitz takip eden yıllar boyunca askeriye için sivil olarak UFO araştırmaları yapmaya ve deliller toplayıp bunları hava kuvvetlerine sunmaya başlar. Hikayenin sonunda ne mi olur? Paul Bennewitz akıl sağlığını tamamen yitirmiş bir şekilde akıl hastanesinde hayatını kaybeder. Gelin konuyla ilgili gerçekleri birlikte bulalım. 1969 senesinde bir yandan fizik alanında doktorasını yapmakta olan Paul Bennewitz, bir yandan da Amerika'nın New Mexico eyaletinde kendi kurduğu Thunder Scientific isimli elektronik şirketini yönetmekteydi. Paul'un başlıca müşterileri Amerikan Hava Kuvvetleri ve NASA'ydı. Zamanla Paul Hava Kuvvetleri ile o kadar yoğun iş yapmaya başlar ki evini ve şirketinin araştırma tesisini Albuquerque, New Mexico'da bulunan Kirtland Hava Kuvvetleri üssünün yanına taşır. Kirtland Hava Kuvvetleri sıradan bir üs değildir. Amerika'nın en büyük ve en donanımlı hava üslerinden birisidir. İçinde özel silah ve araç test alanları, askeri laboratuvarlar ve yer altında nükleer füze ve silah saklama tesisleri bulunmaktaydı. Yeni evine taşındıktan bir süre sonra Paul, evinin verandasından baktığında hava üssünün üzerinde oldukça sıra dışı manevralar ve hızlar ile hareket eden ışıklar görmeye başlar. Ve tüm bunları rapor edip görüntülerini kaydeder. Lakin merakı daha ağır basan Paul bir mühendis, fizikçi ve uzman bir elektronikçi olduğu için evinde kurduğu radyo istasyonunun başına geçer ve bölgedeki radyo sinyallerini araştırmaya başlar. İşler ilginç bir hal almıştır çünkü Paul'un yakaladığı frekans gigahertz genişliğindedir. O yıllarda askeriyenin kullandığı standart frekanstan çok daha yüksek bir bant. Askeriye ile uzun yıllar çalışmış ve bizzat kendisi de bir pilot olduğu için Paul, askeri ve sivil sinyallerin bant aralıklarına ve seslerine oldukça hakimdi. Ve onun yakaladığı bu sinyallerin hiçbiriyle alakası yoktu. Daha derinlemesine araştırma yapınca Paul, sinyallerin aslında veri aktarım sinyalleri olduğunu anlar. Ve bu veri paketlerinin içerisinde bir takım mesajlar keşfeder. Paul'un keşfettiği veri paketlerinde belirgin izler bulunmaktaydı. Bunları deşifre etmek isteyen Paul, evinde bulunan bilgisayarın bu veri paketlerinden bir anlam çıkarması için bir program yazarak bilgisayarı yakaladığı verileriyle beslemeye başlar. Zamanla bilgisayar bölük pörçük de olsa bazı kelime kalıplarını ve cümleleri yakalamaya başlar. Bununla da kalmaz. Paul bir süre sonra bizzat kendi mesajlarını ve sinyallerini aldığı frekansa doğru göndermeye başlar. Ve ilginç bir şekilde karşı taraftan yanıt gelir. Paul'un çözdüğü ilk mesaj şu şekildedir.
Ground. Ground. Women of Earth are needed. Flexible the next discharges. Our ship. All women. Do not command the North among us. You have many friends. Water very short. Resist all attempts separation. Listen, Orange. Make peace.
Dünya kadınlarına ihtiyacımız var cümlesi dışında çok tehditkar değil, değil mi? Diğer mesajlara da bakalım.
Fast portion universe against our aggression. The number of our crashed saucers is 8. Nerve you we realize tell the truth. Jump. Jump opposite. Alien forces mean no help to you. Metal we come invisible. Keeping change we will not join sides with anyone. But our race is dying on the home planet.
Paul Bennewitz resmi olarak uzaylılar ile iletişim kurmaya başlamıştır ve onlardan gelen mesajları çözdükçe korkusu büyümeye başlar. Sürekli olarak konuşmaları çözümleyen Paul, uzaylıların mesajlarında onlara dair bir zayıflık ve insanlığın kullanabileceği bir açıklık aramaya başlar. Çünkü Paul artık tek bir şeyden emindir. Bu varlıkların niyetleri oldukça kötüdür. Paul'un çıkardığı özete göre bu uzaylı ırkın ana gezegenleri ölmekteydi ve onlarla birlikte dünyada hali hazırda yer etmiş 6 adet daha uzaylı ırkı vardı. Bunlar genelde filmlerde gördüğünüz büyük gözlü gri uzaylı ırkı olarak tanımlansa da birebir insana benzeyen bir ırkın da varlığından haberdar olmuştur. Paul artık bu uzaylıların dünyayı istila etmek için planlar yaptıklarından kesinlikle emin olmuştur. Hemen bir rapor hazırlar ve tüm detayları hava kuvvetleri üssüne götürür. Kendisi önceden orduda görev yapmış birisi ve ordu iş ortağı olduğu için yüksek rütbeli subaylar ile bir görüşme ayarlar. Görüşmede Paul durumun ehemmiyetini anlatır ve bütün Amerikan halkının acilen uyarılıp gelecek olan istilaya karşı hazırlık yapması emri verilmesini söyler. Ordu yetkilileri konuyu oldukça ciddi bir şekilde ele alırlar ve Hava Kuvvetleri Özel Araştırma Biriminden Ajan Richard Doty'yi Paul ile birlikte çalışması için atarlar. Doty, Paul'un evine giderek araştırmasını yaptığı tüm ekipmanların, tuttuğu tüm raporların kopyasını çıkarır. Hava Kuvvetleri Paul'a verdiği bütçeyi arttırır ve Richard Doty ile yapacakları tüm keşiflerin sadece ve sadece hava kuvvetlerine iletilmesi hususunda anlaşmaya varırlar. Paul artık işi gücü bırakmış, kendini uzaylı saldırısına karşı insanlığı nasıl koruyacağına dair bir yol bulmaya adamıştır. 1970'lerin sonlarında Bill Moore UFO inananları camiasında parlayan bir yıldızdı. Kendisi 1980 senesinde Roswell Kazası isimli bir kitap yayınlayarak meşhur UFO kazası hakkında tüm bulguları halk ile paylaşıp olayı tekrardan popüler bir hale getirmiştir. Bugün bile bu olaylar ile ilgili bildiğimiz hemen hemen tüm detayları bu kitaptan biliyoruz. Bill Moore bir süre sonra Paul Bennewitz ile iletişime geçerek buluşmak ister. Paul tabii ki olaya balıklama atlayarak teklifi kabul eder. İki adam zamanla yakın arkadaş olurlar ve sık sık fikirlerini ve buluşlarını tartışmak için görüşmeye başlarlar.
Geçen bir senenin ardından Paul, Bill Moore'a hava kuvvetlerine sürekli olarak büyük miktarda veri ve rapor gönderdiğini fakat onlardan hiç geri dönüş olmadığını söyler. Bunun üzerine Bill Moore, Paul'a eline geçen gizli bir belge olduğunu söyler ve belgeyi Paul'a verir. Belgenin adı Kova Burcu Projesi'dir. Raporu okuyan Paul şaşkınlığını gizleyemez. Ona neredeyse bir senedir hiç geri dönüş yapmamış olan ordu, Paul'un onlara verdiği tüm veriyi incelemiş ve bu gizli projeyi başlatmıştır. Paul artık ordunun da olayların iyice farkında olduğunu öğrenmiştir. Ama ona neden haber vermedikleri hususunda halen içini kemiren bir şeyler vardır. Paul'a raporu veren Bill Moore, arkadaşını uyararak bu belgeleri sadece ve sadece kendi bireysel araştırması için kullanmasını, eğer kullanmayacaksa da belgelerden kurtulmasını tavsiye eder. Raporun son paragrafı şu şekildedir.
Policy and results of Project Aquarius is still classified top secret, with no dissemination outside official intelligence channels and with restricted access to MJ-12. Case on Bennewitz is being monitored by NASA/INS, who request all future evidence be forwarded to them through AFOSI/IVOE because of a chance of public exposure.
Ne Bill ne de Paul raporda geçen MJ-12'yi daha önce hiç duymamışlardır. Hatta bu Majestic 12 olarak bilinen gizli yapının isminin resmi bir raporda ilk kez geçişidir. Majestic 12 başlı başına bir video konusu fakat kısaca şöyle özetleyebilirim. Bu ultra gizli grup bütün Amerikan hükümetinin UFO ve uzaylı konusunu yönetmektedir. Tüm konuşmalar, tüm bulgular, tüm raporlar bu grubun onayıyla yayınlanır ya da saklanır. Kova Burcu raporunda geçen bir yer Paul'un dikkatini çeker. Gizemli yeraltı üssü Dulce. Şahsi uçağı ile bölgenin üzerinde uçuşlar yapmaya başlayan Bennewitz gördükleri karşısında şoka uğrar. Bölgede ilginç kubbe yapılar, yüksek kuleler ve dairesel izler görür ve tüm bunların fotoğrafını çekerek rapor eder. Bu araştırma takip eden sene boyunca sürer. Ta ki Paul'u dehşete düşüren bir mesaj gelene kadar. Çözümlediği bu sinyale göre Amerikan hükümeti ve uzaylılar arasında bir çatışma olmuştur ve işler kızışmaya başlamıştır. Paul hemen uçağına atlayıp Dulce üssünün etrafında uçmaya gider. Manzara akıl alır gibi değildir. Dağların eteklerinde yanmış kaza alanları, bomba yarıkları ve hatta parçalanmış uzay araçları görmüştür. Gerçekten de mesajda çözdüğü gibi bölgede bir savaş olmuştur. Paul artık uzaylılarla insanların yapacağı nihai savaşın vaktinin geldiğini anlamıştır ve yıllardır bu sonun geleceğini bildiği için kendisi hem yeni bir silah tasarımı hem de uygulanacak strateji tavsiyesiyle hava kuvvetlerinin yolunu tutar. Paul Bennewitz yıllardır topladığı veriler sayesinde Beta Projesi adında bir belge hazırlamıştır. Paul'un raporu uzaylı istilasına karşı nasıl bir karşı savunma yapılacağına ve bu esnada kullanılacak yeni nesil enerji silahlarına dair bilgiler vermekteydi. Hatta Paul bu silahlardan birinin çalışan bir prototipini dahi yapmıştı. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Paul Bennewitz bir yüksek mühendis ve doktorası olan bir fizikçi. Yani oldukça donanımlı bir kişi.
Beta projesi raporunda Paul şunları yazmıştır. Geçen yıllar boyunca istilacı uzaylılar sadece Amerika'da 300 bin kişiyi kaçırmış ve onlara çip takarak bu kişileri birer ayaklı kamera ve mikrofona dönüştürmüştür. Sadece bu da değil. İmplant sayesinde bu kişilerin hepsi istenildiğinde beyinleri kontrol edilebilen birer fedaiye dönüşebilirdi. Ve tüm bu kaçırılma olaylarının merkezi Dulce'deki yeraltı üssüydü. Paul'un raporunda Amerikan Senatosu ve hatta başkan ve kabinesinin bile farkında olmadan uzaylıların kontrolünde olabileceği geçmekteydi. Tüm bu detaylı rapora rağmen Hava Kuvvetleri Paul'a gayet standart bir dönüş mektubu yazarak ordunun yönettiği Mavi Kitap projesinin durdurulduğunu ve artık Hava Kuvvetleri'nin UFO'ları ile ilgili hiçbir araştırmasının kalmadığını söyler. Paul'un korktuğu başına gelmiştir. Onu bunca zamandır fonlayan Amerikan ordusunun bir anda böyle bir U dönüşü yapmasının tek bir nedeni olabilirdi. Ordunun üst kademeleri artık uzaylıların kontrolüne girmişti. Takip eden birkaç senede Paul iyice saplantılı ve paranoyak bir hale gelir. Arkadaşları Bill Moore ve Richard Doty onu ziyarete gittiklerinde evinin her yerinde bıçaklar ve silahların olduğunu, Paul'un yemeden içmeden kesildiği için bir deri bir kemik kaldığını görürler. Paul sürekli birilerinin onu devamlı izlediğini söyler. Sadece bu da değil. Stresten elleri titreyen Paul her gün paketlerce sigara içmeye ve geceleri uzaylıların o uyurken odasına girdiklerini söylemeye başlamıştır. Dediklerine göre odasına giren uzaylılar ona her gece bir şırınga enjekte edip adamın kendini çölde bulmasına neden oluyorlarmış ve oraya nasıl gittiğine ve tüm geçen saatlerde neler olduğuna dair hiçbir şey hatırlamıyormuş. Bill ve Richard gerçekten de Paul'un kollarının enjektör izleriyle dolu olduğunu söylemişlerdir. Lakin artık kesin olan bir şey vardır. Paul'un akıl sağlığını daha da yitirmemesi için hastaneye yatması gerekmektedir. Ama Paul ne arkadaşlarının ne de ailesinin bu işin peşini bırakmasına dair yaptıkları uyarıları dikkate almaz. Ona göre üzerinde uğraştığı olay bütün insanlığın tek umuduydu. Zamanla Paul'un akıl sağlığı iyice bozulur. Evinin tüm kapı ve pencerelerini tahtalar ile kapatır ve ailesinin de uzaylılar kontrolüne geçtiğini iddia ederek kendini herkesten izole eder. Aile artık zorla Paul'u bir akıl hastanesine yatırırlar ve kalan senelerini hastanede geçiren Paul, akıl sağlığına bir daha kavuşamadan 2003 yılında 75 yaşındayken hayatını kaybeder. Kariyerinin zirvesindeki başarılı bir insandan ömrünün 25 senesini paranoya ve saplantıyla geçiren birine dönüşmek ne kadar acı. Ve bunun tek sebebi sunduğu yüzlerce kanıta rağmen kimsenin ona inanmaması. Olayların daha da üzücü kısmı ise tüm bunlar tamamen boşunaydı. Çünkü en başından beri bütün hikaye, uzaylılar, gizli üsler, insan kaçırmalar, hükümetin kontrol edilmesi hepsi tamamen bir yalan ve manipülasyondan ibaretti. Ve bu yalanı söyleyen ise bizzat Amerikan hükümetiydi.
Hava Kuvvetleri İstihbarat Biriminin en temel görevlerinden birisi karşı istihbarat çalışmalarıdır. Ve bunu yapmanın en temel yöntemlerinden birisi de dezenformasyon operasyonlarıdır. Paul Bennewitz, Kirtland askeri üssüne uçan ışıkları ve garip sinyalleri ilk tespit ettiğinde bunların UFO olduğunu düşünmemişti. Sadece duyarlı bir vatandaş olarak bu tarz hassas görüntü ve sinyallere o bile ulaşabiliyorsa herkes ulaşabilirdi diye gidip hava kuvvetlerine bu raporu sunmuştur. Askeriye de gerçekten bunun bir güvenlik açığı olduğunu kabul etmiştir. Hatta Paul'un gördüğü o sıra dışı uçan cisimler de bizzat ordunun yaptığı deneysel araçlardan başka bir şey değildi. Düşünün, adamların 50 sene öncesinde bile sahip oldukları gizli teknolojiler ne seviyedeymiş. Her neyse, askeriye Paul'a teşekkür edip göndermek yerine paranoyakça bir tutum sergiler ve ajan Richard Doty'yi görevlendirerek Paul'a kasıtlı olarak olayların sanki uzaylılarla bağlantısı varmış gibi göstermesini ister. Bu paranoyanın en büyük sebebi ise tabii ki o yıllarda Amerika'nın en büyük belası olan Sovyetler Birliği ile yaşanan Soğuk Savaş'tı. Askeriye Paul'un eriştiği hassas bilgileri kimlerle paylaştığını tespit etmek istemişti. Malum o zamanlar onların gözünde herkes Rus ajanı olabilirdi. Richard Doty ilk başlarda Paul'u hafif teşviklerle gaza getirmeye başlar.
All I had to do was say, well, you know what, Pa? Maybe what you did see was UFOs.
Lakin daha sonra işler iyice derinleşir ve söylenen yalanlar, verilen yanlış bilgilerin derinliği artar. Hatta sadece hava kuvvetleri değil, başka devlet kurumları da olayın içine girerler. Hani Paul paranoyakça birilerinin sürekli onu izlediğini söylemişti ya. Aslında gerçekten de evinin hemen karşısındaki evden ulusal güvenlik tarafından 7/24 gözetim altında tutulmaktaymış. Paul'un yakaladığı o ilginç uzaylı sinyalleri ise bizzat NSA tarafından gönderilmeye başlanmış. Ve hepsi de Paul'u iyice olayın derinliklerine çekmek için özel olarak düzenlenmiş mesajlarmış. Kendinizi Paul'un yerine koyun. Yıllarca ülkesine hizmet etmiş ve bizzat ordu ile çalışmış birisi. Yine bizzat ordu tarafından finanse edilip olayın peşini bırakmaması söyleniyor. Sürekli olarak insanlık tarihindeki en büyük sırrı çözdüğüne inandırılıyor. Açıkçası bunu kime yapsalar bu tuzağa düşerdi. Paul da bir istisna olmadı ve bunun acısını yıllar boyunca sağlığını kaybederek çekti. Bizzat kendi hükümeti tarafından yok yere manipüle edilen, kandırılan ve nihayetinde delirtilerek hayatı elinden alınan bir yurttaş. Peki tek kurban Paul Bennewitz miydi? Ne yazık ki hayır. Milyonlarca kişi ve hatta siz bile Amerika tarafından kandırıldınız. Biraz önce bahsettiğim meşhur UFO sevdalısı yazarımız Bill Moore vardı ya, kendisiyle Ajan Richard Doty'nin ilişkisi eskilere dayanır. Ajan Doty, Bill Moore'a kitaplar yazıp popüler olması için bazı hükümet belgeleri tedarik ediyordu. Bunun karşılığında da Bill Moore popülaritesini ve güvenilirliğini kullanarak Amerika'daki UFO konferanslarında milyonlarca insana kendisine hükümetin bizzat yazarak verdiği yanlış yönlendirmeler içeren konuları anlatıyordu.
Doty ve askeriyenin temel amacı bu UFO ve uzaylı konularına ilgi gösteren kişilerin bağlantılarını ve bulgularının derinliğini keşfedip daha sonra gerekirse o bağlantıları ortadan kaldırmak. Evet, öldürmekten bahsediyorum. Ve bu büyük topluluğa sürekli dezenformasyon yaparak bilgi kirliliği yaratmaktı. Bunun için gerçekten hiçbir masraftan kaçınmamışlar. Paul Bennewitz'in Dulce üssü civarında gördüğü tüm o çatışma ve savaş sonrası enkaz parçaları bile bizzat hava kuvvetleri tarafından Paul'u kandırmak için oralara konmuş. Adamların ne denli ileri gidebildiklerinin küçük bir örneği sadece. Peki tüm bunları nereden mi biliyoruz? Olayın en baş kahramanlarından birisi olan Bill Moore sayesinde. 1989 yılında yapılan Büyük UFO ve Uzaylılar Konferansı'nda Bill Moore arkadaşım dediği insana yaptıklarından dolayı vicdan azabına daha fazla dayanamaz ve her şeyi göze alarak herkesin karşısında hükümetin ve onun ajanlarının yıllar boyunca kendisini nasıl yönlendirerek takipçilerine yalanlar söylediğini itiraf eder.
And it was Richard Doty, then with AFOSI at Kirtland Air Force Base, who soon came into play as the middleman in that process. I also discovered that whatever it was that Bennewitz was involved with, he was the subject of considerable interest on the part of not one, but several government agencies, and that they were actively trying to defuse him by pumping as much disinformation through him as he could possibly absorb.
Bir düşünün, yıllardır güvenilir kaynak olarak gördüğünüz biri ve onun ve ifşa olmayan belki de daha nicesinin anlattığı her şey tamamen düzmeceden ibaretmiş. Tabii ki bu olay ülke çapında tüm gruplar üzerinde devasa bir etki yaratır. Bill hükümet tarafından daha pek çok ismin, ki buna bazı gazeteciler de dahil, hükümetin dezenformasyon operasyonunda görev aldığını söylemiştir. Ama isimlerini vermemiştir. Lakin bu operasyon gerçekten de başarılı olur ve o seneden sonra bir anda her kafadan 1000 tane UFO hikayesi çıkmaya başlar ve ipin ucu kaçar. Günümüzde pek çok kişinin bu konulara deli saçması olarak bakması ve bu olayları savunan kişilerin akademik tayfa tarafından küçük görülmesinin de başlıca sebebi budur. Peki gerçekten her şey yalan mı? Yıllardır konuştuğumuz tüm o komplo teorileri, uzaylı olasılıkları ve benzerleri aslında yine bir kişinin vicdan yapması sayesinde olayların pek de yalan olmadığı ortaya çıkar. Bizzat olayların yaratıcısı olan Richard Doty. Richard Doty yıllar boyunca askeri ve hükümet adına belki de tarihin en büyük uzaylı dezenformasyon operasyonunu yönettikten sonra Paul Bennewitz'in başına gelenler ile birlikte görevini bırakır. 1988 senesinde ordudan istifa ederek yerel polis gücüne masa başı bir işe girerek o pozisyondan emekli olur. Ve ilginç bir şekilde zamanla kendisi de bir UFO meraklısına dönüşerek hem zamanında yanlış bilgiler ile manipüle ettiği toplantılara hem de konuyla ilgili belgesellere katılmaya başlar. Doty kendisinin sadece emirleri uyguladığını anlatmış ve dezenformasyon olarak verilen bilgilerin ise %70'inin gerçek olduğunu söylemiştir.
Dodi'ye göre bu yaptıklarının tek amacı aslında gerçeğe dayanan olayların net bir şekilde çözülmesini engellemek için insanların kafasını karıştırmakmış. Hatta ona göre Roswell UFO kazası, 51. bölgedeki uzaylı araştırmaları filan hepsi gerçekten yaşanmış ve yaşanmaya devam etmekte olan olaylarmış. Kendisi ve ekibi bu olayların halka sızmasından sonra devreye girerek ortalığı abartı ya da çöp bilgileriyle karıştırıp toplumun dikkatini dağıtmakla görevlilermiş. Peki Dodi yaşadığı bunca değişimden sonra sizce sözüne güvenilir bir insan mı? Aslında bu konuda net konuşmak zor. Güven zor kazanılan bir şey. Ve Dodi'nin dediği şeylerin gerçek olup olmadığını ise bir sivil vatandaşın kanıtlaması imkansıza yakın. Lakin günümüzde yaşanan ifşalar ve Pentagon'un yayınladığı UFO belgeleri sayesinde Dodi'nin söylediği bazı şeylerin gerçek olduğu ortaya çıktı. Mesela bir röportajında Dodi UFO'ların sanıldığı gibi daire değil aslında yumurta ya da tik tak şekeri gibi bir yapıda olduğunu söylemiştir. Dediklerinin yıllar sonra gerçek olduğu ortaya çıktı. Merak edenler Pentagon UFO dosyası videomu izleyebilirler. Linki açıklamada. Sadece bu da değil. Dodi hükümet içindeki bazı özel oluşumların sadece uzaylı konularını incelediğinden de bahseder. Yine seneler sonra bu oluşumların hepsinin gerçek olduğu ortaya çıkmıştır. Hatta bunlardan bir tanesinin kıdemli bir üyesi olan Luis Elizondo bizzat kendi firmasının konu ile ilgili yaptığı her şeyi New York Times ve Washington Post'a anlatmıştır. Toparlamak gerekirse bu konular öyle birkaç kitaptan ya da web sayfasından bakıp bir sonuca varabileceğiniz konular değil. Her ne kadar eski ajanlar bazı gerçekleri ifşalasa da yeni ajanlar bilgi kirliliği yaratmaya devam etmekte. Tabii şu mutlak bir gerçek ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Lakin sadece birkaç yerde duydunuz diye tüm dünyayı negatif enerjimizden beslenen, kılık değiştirebilen reptiliyen bir ırkın yönettiğini ve bunların tek amacının dünyayı ele geçirip Samanyolu galaksisini hükmetmek olduğunu ya da Tarsus kazısında paralel evrene giden bir portal olduğu gibi aşırı fantastik şeylere ciddi ciddi inanmadan önce bence biraz daha sorgulamanızda ve araştırmanızda fayda var. Videoyu kapatırken sanırım şunu demek doğru olacak. Hiçbir zaman ne hükümetin ne de sizi savunacağına inandığınız sistemlerin yanınızda olduğunu düşünmeyin. Bu dünyada ister savaş olsun, ister bunun gibi komplo teorileri olsun, yeri geldiğinde en kolay harcanacak kişiler sizin benim gibi vatandaşlardır. Bu çürümüş politik yönetim düzeni çökene kadar bunu aklınızdan hiçbir zaman çıkarmamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.